Ve evet, gene saçma bir Roblox oyunlarıyla sizinle birlikteyiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Roblox Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu oyundaki amacımı hiç bilmiyorum. Bana kızmayın yani. Şimdi abi bakın, bu yeşil kusuyor. Bu da herhalde bu da yeşil kusacaktır. Çünkü arkadaşlar Roblox Tycoon. Robux'lar ne renk? Kırmızı, evet. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle paralarımızı alalım arkadaşlar. Bu ne? Çok işime yarayacak. Wow, çok işime yarıyor. Arkadaşlar bu bizim şeyleri var ya bunlar. Neydi bunların adı? Şey. Bir dakika. Aklıma geldi arkadaşlar. Şimdi bu küp bunlar. Küp aynen. Evet, kesin 2 saat düşündüm. Düşünmedim. Şimdi abi oyundaki amacımız bir tane küçük tycoon yapmak. Biz ne yapıyoruz? Tycoon oynuyoruz. Şimdi bu ne? Düşmanlar bizi böyle mi koruyor? Düşmanlardan bizi arkadaşlar koruyor bu böyle. Çok güzel koruyor, eyvallah ya. Neyse. Update sonu ne lan? Lan neler açtı? Lan! Kardeşim kafayı yiyeceğim. Hile mi açsam lan acaba? Falan. Gelin bakalım. Hemen. Heh. Arkadaşlar bakın şimdi hızım. Çok hızlanıyor. Şimdi abi bakın. Ne oluyor görüyor musunuz? Hiçbir okuna yaramıyor yani bunlar. Bence almayın. Hiçbir işinize yaramıyor. Neyse abi ben birazcık Tycoon'u kasıp geleyim ya. Arkadaşlar buraya birisi geldi. Adı Gamer Esla. Evet, Gamer Esla 28. Hoş geldin alt Gamer Esla. Şimdi Tycoon'dan çıkar mısın? Çık. Çık. Çık dedim sana. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada Robux Dropper yazıyor. Şimdi bunlar bana gerçek Roblox'ta geliyor mu? Arkadaşlar bakın çok gerekli bir şey aldım. Bu olmazsa hiçbir işimize yaramayacak. Bu Tycoon bitecek biliyor musunuz? Bunların rengini ayarlıyorsunuz. Kırmızı olsun. Bu ne oğlum? Şimdi ben kırmızı istemiyorum. Bizim kanal rengimiz siyah. Siyah olsun. Siyah olmazsan döverim seni. Anladın mı? Neyse. Ben birazcık daha para kasıp geleyim. Arkadaşlar bu arada bu oyunu yapan kişi Toolbox'tan yapmadıysa cidden güzel bir oyun yapmış. Bir de arkadaşlar şöyle ben az önce 1K para kastım ama şöyle duvarlar aldım. Neyse ben para kasmaya devam edeyim. Hemen şöyle bay bay, hemen geliyorum ben zaten. Siz videoyu ben burada bir saat kasıyorum. Siz ise 3 dakika 4 dakika olmadı 5 dakika taş çatlasın 6 dakika görüyorsunuz. Arkadaşlar ikinci yolumuzu aldık. Şöyle burada bir yol vardı. Burada ikinci yolumuzu aldık. Neyse ben de fazla para kasıp geliyorum abi.
Yani abi size video 10 dakika gibi geliyor da ben şu an yarım saattir burada <laughs> kasıyorum. Video kısa olabilir. Bana göre 1 saat. Arkadaşlar yani videoyu fazla durduracağım ilk başlarda. Sonlarda hiç durdurmayacağım neredeyse. Çünkü artık para kıtlığı falan çekmeyeceğiz. Şu an kıtlıktayız biliyorsunuz. Neyse ben daha fazla para kasıp geleyim. Bu sefer uzun süre para kasıp geleceğim ki çok durdurmayayım videoyu. Neyse hemen geliyor. Arkadaşlar yukarıda bir şey gördüm. 1,5 milyon 15 milyon şeyler yazıyor. Biz biteceğiz ha. Bizim bunlar paramızı alacak ha. Biz bitiyoruz arkadaşlar. Acil yardım edin. IBAN numaramı aşağıdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Güzel para birikmeye başladı aslında. Artık kıtlıktan çıktığımıza göre videoya devam edebilirim. Arkadaşlar şimdi şuradan hemen abi şuraya gelelim. Şunu almak istiyorum. Upgrader hiçbir işimize yaramayacak ama alalım neyse. Yani az upgrade yapıyor. Fatih 15 katına falan çıkarsa full upgrader alacağım. Ama çıkarmıyor. Abi hemen alalım şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle alalım paralarımızı. Az para birikiyor, sebebini ben de bilmiyorum. Ya az önce güzel birikiyordu, şimdi azaldı. Bu ne? Benimki daha pahalı biliyorsunuz değil mi? Neyse ben şu yüzüğü çok seviyorum, ben bunu kullanıyorum. O ses ne lan? Teliflidir ha bu, telifli. Teliflidir diye korktum. Şu güzel olmuş ama aslında. Neyse. Hemen gidip alayım lan şu. <laughs> Ben konuşmayı unuttum. Basic Cat. Anana arvadını bu ne? Benden büyük boynuz lan. <laughs> Ben bir reset atsam. Ha burada başlayacağız, anladım abi. Mega VIP, Ultra VIP, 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 VIP'li, VIP'li, cipli, cip. Şu VIP'ler, ben oyun yaparsam asla VIP koymam oyuna. Boşa Robux'a şey yaparım. Admin admin hiçbir şey koymam. Admin'i başkaları başka şekilde alır. Robux Robux olmaz. Saçma geliyor bana. Oyunlarımda, yaptığım oyunlarda adminler kabul ediyorum ama Robux'a satmıyorum. Yani çünkü gerek yok. Şu boynuzları takacağız.
Benim kadar boynuzları ben nasıl taşıyorum bunu çok merak ediyorum. Bu oyunun fizik kurallarını bırak, kuralı bile yok. <laughs> Ben niye bunu alamıyorum? Benim 20.000 param var. Bilmiyorum ya. Zaten birazdan oyun paramızı bitirecek. İyi izleyin bak, paramız bitiyor şimdi. Ah, bitti gitti. Her şey bitti gitti. Al bitti, bitti kardeşim para. Çok önemli ya. 13K param kaldı, 20K'da. Abi, ben niye bir şey alamıyorum? Şimdi benim bir sorum var bu oyunu yapan kardeşim. Ben bunu ne yapacağım? Çok salak oyunlar yapıyorsunuz ya. Yani kasacağız artık, söz verdik. Ben baya para, baya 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 para kasıp geliyorum abi ya. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar ben saat 15'te başladım. Şu an saat 15.43'e 43 dakikadır video çekmeye çalışıyorum. Ve param 2 dakikada bitti. Yani bu oyunluk bence bitiremeyeceğim bugün ama hadi hayırlısı. Arkadaşlar ben baya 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 işte o kadar AFK kalacağım ya, anlayın artık ya. Arkadaşlar evet geldim. Şöyle benim baya bir param birikti. 1.6 milyon çok fazla, evet. Yuh ya. Neyse arkadaşlar hemen şöyle videoya devam edelim abi. Abi hemen şöyle dropper alalım. Ebru alalım. Bu şapkalar, ben bunların hepsini takacağım çünkü ben işsizdim. Ve geri zekalıyım arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya gelelim ve her şeyi alalım. En eğlenceli kısım bu işte. Dostum çok eğleniyorum. Arkadaşlar hemen şöyle gördüğünüz gibi hemen arkadaşlar şöyle devam edelim. Çok güzel iki tane şapka, bir tane boyun, iki tane de boynuzum var. Dünyanın en zengin kişilerinden benim. Ve arkadaşlar Tycoon bitmek üzere. Arkadaşlar Tycoon bitti arkadaşlar. Sadece çok az bir kısmı kaldı. Hemen o kısmı size göstereyim. Şu kısım arkadaşlar. Bir de şu üst kısma orası kalmıştı oraya. Buy pistol. Oha! Kardeşim o ne? Ben niye alamıyorum?
Ya abi ya boş yere boş boş. <laughs> Hemen şu üst katı da halledelim ya biz. Ben birazcık daha para kasacağım ya. Bu ne ya? Kalanını artık sonra hallederiz. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.